Kanalından herkese merhabalar. E, bugünkü videoyu Covid'de e, neler yapıyoruz, Hollanda ne durumda diye sizlere kısaca anlatacağım. Aslında yine bu e, Ece'den haberler gibi olacak. E, Gurbi'den haberler e, şeklinde e, kısa bir video olacak. E, yaklaşık işte Şubat ayından itibaren, daha doğrusu şöyle yaklaşık Ocak'tan itibaren Türkiye'ye gitmedik. E, on ayı kabaca e, geçmek üzere. E, tabii bu ciddi anlamda bir özlem yaratıyor. Biz gitmemeyi tercih ettik. Çok gidip gelen arkadaşlarımız oldu. Herhangi bir sorun yaşamadılar. Kendinizi koruduğunuzda, işte daha sonra kendinizi karantinada tuttuğunuzda bir sorun belki de olmuyor. Fakat biz bu riske girmek istemedik. Doğrusu yanlışı tabii bu işlerin yok. Bu tamamıyla öncelikler e, ve tercih meselesiyle alakalı. E, ama bu demek değil ki tabii ki biz özlem <laughs> duymuyoruz. Ee, özellikle ben ciddi anlamda e, bunun sıkıntısını yaşıyorum. E, Levent'le biraz karakter olarak farklı olduğumuz için e, o çok bundan rahatsız olmadı ama ben gerek işte hem ailemi özlemem, arkadaşlarımı özlemem, işte yemekleri özlemem e, gibi bir sürü konuda özlem içerisindeyim. Fakat tabii bir sonraki e, olası seyahate kadar ve ne zaman olacağını bilmediğimiz bir seyahate şu an ertelemiş durumdayız. Ee, aslında acaba Haziran'da gider miyiz dedik, sonra Ağustos'ta gider miyiz dedik, sonra Ekim okul tatilinde, şimdi Noel falan diye diye böyle erteleye erteleye gidiyor. Ee, <laughs> yani böyle politikacı gibi oldu işte, ya da az sonra az sonra, üç ay sonra, beş ay sonra e, falan gibi. Ee, İnşallah en kısa sürede birazcık daha vakalar azalır, e, ölüm sayıları azalır, birazcık daha normalleşir diyeceğim ama artık tabii normal tanımı da çok e, karışmış durumda. E, ve ondan sonra da biraz seyahat edebiliriz e, diyeyim. Ha, bu süreçte ne yapıyoruz? Biz yine hani spor yapmaya devam ediyoruz. Sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. E, işte çok fazla kalabalık ortamlara girmemeye çalışıyoruz. Online yine market alışverişi veya evi maksimumda, yani yüksek verimle <laughs> kullanmak açısından, çünkü evde çok vakit geçirdiğimiz için onunla ilgili yapacağımız alışverişleri yine online yapıyoruz. Ee, insanlarla çok fazla konuşmaya çalışıyorum. İşte bu gerek WhatsApp'ta, yani mesajlaşarak olsun veya video e, görüşmeleriyle olsun. İnsanlarla e, konuşmak, çünkü ihtiyacında oluyorsunuz. Hakikaten özellikle Hollanda'da zaten bu sıcak konu e, ve e, çoğu hem, hem Avrupa'da hem işte Türkiye'de veya diğer bütün yerlerde de artık burnout'a doğru, yani e, beyninize <laughs> yanma e, durumuna doğru giden, gidilen bir durum var. Çünkü bir kere en başlarda zaten üç beş ay sonra bu iş azalacak veya bir çözüm bulunacak diye herkes bir düşünüyordu. O yüzden ya problem değil, işte bu sene tatile gitmesek de olur oldu. Sonra ya aslında tatile gidiliyormuş deyip bir giden bir kesim Veya işte seyahat eden bir kesim oldu. Sonra iş bakları uzadı, e, uzuyor. Şimdi evden çalışmaya da devam ediyoruz. E, evden de daha da çok çalışıyor herkes. E, çünkü herkes evde olduğu için beklentiler daha fazla yükseldi. Daha verimli olması gerekiyor ve belki de yüz yüze çok kısa zamanda halledeceğiniz her şey toplantıya dönüşmüş durumda. Derken bu kümülatif aslında bıkma hali diyeyim parantez içinde ile kışa giriyoruz. Ee, tabii bu daha da fazla bir depresif bir durum yaratacak. Özellikle burada zaten şimdi sabah kalkıyoruz karanlık, yedide kalktığımızda işte saatler önümüzdeki hafta galiba işte on gün sonra, on iki gün sonra ileriye alınacak. Aradaki fark, e, pardon geri alınacak, hep karıştırıyorum ben de bunu. Aradaki Türkiye ile fark iki saate çıkacak. E, akşamüstü artık çok daha erken kararacak. Daha da böyle hem evlere iyice kapanacağımız bir döneme giriyoruz. Ve bu yorgunlukla, bu mental yorgunlukla ve bıkma haliyle ve üf ne zaman bitecek artık bu endişesiyle kışa girmek ciddi anlamda endişe verici. E, o yüzden bize iyi gelen şeyleri ben daha çok yapmaya çalışıyorum. İşte daha çok spor yapmaya çalışıyorum. Daha yediğime içtiğime dikkat etmeye çalışıyorum. İşte çalışırken çok fazla kendimi strese vesaireye kaptırmamaya çalışıyorum. E, farklı zor durumda olan insanları düşünmeye çalışıyorum bir yandan. Yani yine de şükür işte e, hem evden çalışabiliyoruz. Çünkü her gün yine e, toplu taşımayla her gün bir uzun uzun mesafeler gidip trafikte dönen insanlar var. Evsiz olan insanlar var. Yani bunlar tabii çok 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 fazla şey var. Bunları söylemeye gerek yok. Dolayısıyla hani böyle kendimizi motive etmeye çalışıyoruz. Tabii ki yeri geliyor bazen inişler oluyor, bazen çıkışlar oluyor, bazen çok depresif hissettiğim, bazen çok mutlu olduğum, ya işte bu da geçecek işte ha ben bunu en azından maksimum nasıl faydalanabiliriz bu süreci dediğim bir dönem oluyor. Ee, ve hepimizin de büyük olasılıkla böyle oluyordur. Ha, Covid ortamında hani rahatsız eden tabii ki bu seyahat edememe durumu beni çok etkiledi. Gerek iş gerek e, hani özel e, seyahat etme açısından. E, fakat e, ev e, avantaj, hani bahçenin olması çok büyük bir avantaj. Bunu da görmüş olduk. Hani bir apartman dairesinde oturuyor olsaydık büyük olasılıkla bu kadar rahat dışarıya çıkıp hava alıp yani bir kahveyi dışarıda içmek, oğlanı en azından dışarıya bahçeye çıkarmak, iki bir yerde zıplasın etsin, işte bisiklete binsin gelsin falan demek e, açısından çok e, pozitif oldu. E, ama şimdi tabii kışa girdiğimizde bunu ne kadar faydalanabileceğiz ama yine de iki bir nefes almak açısından hani mantıklı olacaktır. Gerçi tabii Hollanda'nın <laughs> yağmurlu, rüzgarlı e, <laughs> günleri yaklaşıyor. Hani bunları belki iki üç ay sonra e, tekrar video çektiğimde böyle e, daha depresif falan şeklinde belki çekiyor olabilirim yani bilmiyorum, göreceğiz onu artık. E, Fakat yani dediğim gibi buradan maksimum bana neler iyi geliyorsa bunları yapmaya çalışıyorum. Ee, yani ben hakikaten insanlarla olmayı çok sevdiğim için yani artık bu ne yapalım hani <laughs> virtual da olsa, sanal da olsa yani bir şekilde bunun sayısını tutmaya çalışıyorum. Çünkü insanlar hani konuşmaya ihtiyaçları var. Hani zaten bu kanalın amacı da aslında buydu. Yani benim konuşma ihtiyacımı, yaşadığım şeyleri insanlara anlatmak. Ha burada belki böyle kameraya konuşmak da çok yeteri kadar belki tatmin etmiyor birebir bir karşınızda bir insan olmasıyla ama e, en azından bu da e, bir derece e, beni rahatlatan e, şeylerden bir tanesi. Ha, bu ortamda yani tabii en e, enteresan gelen şeylerden bir tanesi de sosyal medya kullanımının tabii çok artması. E, bu da çok normal, e, doğal bir şey. Bu bunun yani bu sürecin, böyle bir sürecin e, sonucu. E, haliyle şekiller değişiyor. İnsanların bir şeyleri anlatma şekli değişiyor. E, insanlar artık müzelere online müze ziyaretleri yapıyorlar. Çünkü fiziksel gidemediğiniz için. E, veya dediğim gibi birebir insanlar daha fazla işte röportajlar, canlı yayınlar, e, videolar, işte, işte yoga seansları, yani personal trainerlarla, kişisel e, hocalarla beraber çalışmalar vesaire falan filan. E, fakat dikkat ettiğim bir şey var. Zaten bu önceden de vardı fakat Covid'le ciddi açıdan arttı. İnsanların e, sosyal medya üzerinden e, kendi hayatlarını veya fiziksel veya mental düşündüklerini, yaşadıklarını e, ve şekillerini e, filtreleyerek, e, daha makyajlayarak, daha farklı bir gösterme çabası, daha bir hep bir bir daha e, çabasıyla bir illüzyon içerisine girdiklerini görüyorum. Bu bana biraz enteresan geliyor. Gerçi bir arkadaşım bana hani bir yapıcı belki de bir eleştiride bulundu. Yani insanlar mutluysa dedi, öyle mutlu oluyorlarsa bırak öyle olsunlar, sen de takip etme dedi. Evet doğru, tercih meselesi, takip etmeyebilirsiniz ki yaptığım da var. Hani bunu çok abartı bulduğum ve takip etmediğim artık arkadaşlarım var. Ee, ya da dediğim en azından sessize <laughs> aldığım uyarıların e, gelmesini. Hani bu, bu benim düşüncem. Herkes bunu böyle düşünmek tabii ki durumunda değil. Ama insanların böyle herkesin böyle ah işte e, hatta bir tane bir gurmenin maceraları Instagram'da koymuştum. Bir ev hali fotoğrafımı koymuştum. Yani işte bir yandan çamaşır asmaya çıkıyorum. Elimde başka şeyler var. Sabahlık falan filan. O halimi de koymak istedim. Çünkü yani sanki herkes güzel, herkes işte sporunu yapıyor, herkes en güzel ekmekleri yapıyor veya tatlıları, kurabiyeleri, en sağlıklı işte şeyleri, detoks şeylerini içiyor, en güzel tatilleri yapıyor, hayat bana güzeller, işte Yani tamam, okey, yani herkes tabii ki yaşasın, herkes çok mutlu, herkes istediğini yaşasın. Ama bunu mış gibi ve daha böyle alacalı bulacalı, işte böyle ah kendimi seviyorum işte falan filanlar, ya kendini öpeni gördüm ya. Ya hani bu bana <laughs> biraz fazla geliyor ya. Ha dediğim gibi aynı fikirde olmak zorunda değilsiniz ama benim hani Covid'de, Covid ortamında rahatsız eden konulardan bir tanesi de bu. Onun haricinde daha çok çalışıyoruz. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi ayaküstü konuştuğunuz şeyler veya bir hemen hızlıca bir işte masasına uğrayıp halletmeye çalıştığınız ofiste ortamındaki şeyler artık bir toplantıya dönüştü. O toplantılar da tabii ki beşer dakikalık, onar dakikalık olmuyor. Minimum yarım saatlik toplantı. Artık ajandaya bakıyorum böyle peş peşe peş peşe toplantılar var. Bazen e, <laughs> yani tuvalete gitmeye vakit olmuyor. Eğer ki konuşmam gereken bir şey değilse hani sessize alıp videoyu kapatıp tuvalete gidip geliyorum. Yani bazen öyle zamanlar oluyor. Hakikaten çok çalışmaya başladık. Gerek Levent gerekse de ben hani bunu limitlemeye, en azından belirli bir şeye, çerçeveye sokmaya çalışıyoruz. Zorlanıyor muyum? Evet, dönem dönem zorlanıyorum. Zaten hani şirket olarak da çalıştığım şirket biraz fazla satış odaklı ve stresli bir firma. Dolayısıyla buna işte bu dönemde bana iyi gelen şeyleri daha fazla yapmaya çalışarak dengelemeye çalışıyorum. Zaten aslına bakarsanız her şey bir denge üzerine kurulu. Hiçbir şeyi çok fazla abartmamak gerektiğini, bu benim yine düşüncem, düşünüyorum. Genel olarak Covid ortamında bence hani biz aile olarak iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Ee, ama yine de insanların hani bazı günler çok depresif olduğum, çok mutsuz olduğum, bazı günler daha motive, daha pozitif baktığım. Yani her gün uyandığımda farklı bir duyguyla uyanıyorum. Yani bu duyguyu ama artık dışarıya vuruyorum. Yani Levent'le konuşuyorum, annemle konuşuyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum, anlatıyorum, paylaşmaya çalışıyorum, fikir almaya çalışıyorum. Bunlarla besleniyorum ve bu da beni en azından biraz daha hafifletiyor. Eski, hep böyle daha fazla kitap okuyacağım gibi geliyordu bu süreçte. Daha çok video çekeceğim gibi geliyordu. Daha çok işte Atlas'a vakit ayıracağım falan. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Evde yapılacak elli tane iş var. Ufak tefek de olsa böyle kafanızı meşgul eden bir sürü iş var. Fakat hani bunları e, bir türlü yetişemiyorum gibi geliyor. E, belki iyi düzenleyemiyorum. Bu çok çalışmanın e, ve işte sürekli evde yemek yapmanın veya işte ortalığı toparlamanın. Çünkü haliyle eskiden haftada bir, iki bazen dışarıdan söylüyorduk. Dışarıda restoranda yemek yiyorduk. Şimdi tabii onlar da artık e, azaldı. Çünkü Hollanda'da e, salı günü itibariyle dört hafta boyunca restoranları ve barları kapattılar. E, ve her yerde artık maske takılması tavsiye ediliyor. Bir tabii yasalaştırmayı da planlıyorlar. Hala şu an e, kesinleşmiş bir şey yok ama E, toplu taşımada zorunlu. E, fakat marketlerde de artık çoğu insan takmaya başladı. Tavsiyelere uymaya başladılar. Bir buçuk metre kuralına biraz daha insanlar dikkat etmeye başladı. Çünkü günlük vakalar artık sekiz binin üzerine çıktı. Eskiden yani Ağustos ayında haftada beş yüz vaka sayısından sekiz binlere gelindi. Tabii bunun sebeplerinden bir tanesi çok fazla test, daha fazla test yapılıyor olması. Ee, ama ve okulların da daha sonra açılıp e, ve belki de gençlerin e, bulaş farkında olmadan bulaştırıyor olmaları e, bu işin tabii önüne geçmeyi zorlaştıran konulardan bir tanesi. Bu önümüzdeki dört hafta bakacağız. Eğer ki bir azalma olmazsa hükümet e, okulları da kapatmayı planlıyor. Artık yine biz komşularla <laughs> herhalde imece usulüne yine geri döneceğiz. Çok zor oluyor, kolay olmuyor tabii ki e, çocuklar evdeyken, çünkü full time sizden ilgi bekliyorlar. Yani onun da hakkı ama işte her şeyi yine dengelemeye çalışarak devam etmeye e, çaba sarf ediyoruz diyerek konuyu bağlayayım. Benden, e, Ece'den kısa Covid haberleri olarak da bu <laughs> videoyu e, sonuna kadar dinlediyseniz e, ne mutlu bana. E, dinlemediyseniz de artık yapalım, yapacak bir şey yok. <laughs> Dinlemediyseniz de o da zaten sizin tercihiniz. Bunu zaten şu an duymuyor e, olacaksınız. E, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın.